Bu arada iki gündür Instagram'ım yıkılıyor. Ee, biliyorsunuz ki geçen gün Mesut Özuz'un e, İçimizden Biri adlı programı için e, Yağmur Yüksel'i hazırladım. Ya kendisi zaten böyle bayıldım, bayıldım, bayıldım. Yani ben bak o kadar ünlüyle çalıştım. Biliyorsunuz az çok. Ee, hepsi tabii ki çok iyi, çok tatlı insanlar. Ama ben bu kadar mütevazi olanını, bu kadar tatlı, makyajsız, bu kadar bak anlatamıyorum, abartamıyorum bile ya. Bu kadar güzel olanını, yani bu kadar samimi olanını görmedim ya. Yani görmedim. Yani dehşet bir fan kitlesi var ve ben onu niye sevdiklerini çok iyi anlıyorum. Sayfam e, inanılmaz böyle patladı resmen. Arabistan, Pakistan, İran, Irak, yani bu nasıl bir kitle? Yani dediğim gibi kendi zaten müthiş bir tatlı bir kız yani. Ama fanları da çok tatlı kendi gibi yani. Gerçekten onu sevmekte çok haklılar. Böyle bana da çok güzel şeyler yazmışlar. Ee, çok farklı dillerde çevirdim. Hepsini okudum. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bir de böyle animeli falan fotoğraflarımızı yapıp atmışlar, etiketlemişler. Birçoğuna dönmeye çalıştım. Çok tatlısınız gerçekten. Yağmur çok şanslı. Siz de böyle birini sevdiğiniz için çok şanslısınız. Neyse şimdilik bu kadar. Ben anlat anlat doyamam da. Ee, gidiyorum, gelinim beni bekliyor. Öpüyorum sizi. Bay bay.